Ya şimdi dokun ellerime ya da bir el gibi dur. Ya fer ol gözlerime ya da gözümün nuru. Muallak bir duygunun esiri etme beni. Ya kederim ol artık ya da kaderim. Askıda bıraktığım ben değil hayatımdır. Ya çekil bakışlarımdan ya da gör beni. Öznesi sen oldun ya tuttuğum her dileğin, ya gidenim ol artık ya da kaderim. Ne kadar tutabilirim adını kalbimin saklısında. Bir yol bulup da elbet kaçacaksın dilimden. Dolaşmaktan yoruldum aşkının yamacında. Ya devril dağ misali ya da yol aç sevgime. Çare bulmayacaksan derdime sorup durma. Ya kan ol damarlarıma ya da canımdan ol. Ya kan ol canımı aşkla ya da yakma canımı. Ya git sevmeyenin ol ya da gel kaderim.